Peki. Aa bak buradan şu şeyi konuya da geçebiliriz. Abi ben, ben bana da şu koyuyor. Bu aralar bu hani Dilan Polatlara falan çok girmek istemiyorum ama bu aralar benim arkadaşlarımda da arkadaşlar benle yaşıt adam işte mühendis bilmem ne.
Hı hı. Hı hı.
Abi aşırı bir zenginleşme var. Kızın bir ismi lazım değil. Ya mesela Dubai'ye gidiyor. Ama geçen ay işte şeye gitmiş abi.
Berlin.
Almanya Berlin'e gitmiş. O ay Dubai'ye gidiyor. O ay bilmem neye gidiyor. Abi insanların, özellikle bizim yaşımızdaki insanların bir anda bu kadar zengin... Şimdi bakın yani bir insan tabii ki yurt dışına gidebilir de arkadaşlar şimdi ülkenin ekonomisi az çok belli. Yani bu ekonomi bir tek bize mi kötü?
Evet.
Ben bunu anlamaya çalışıyorum.
Valla bir biz fakiriz herhalde.
Yani adam Dubai'ye oradan oraya mesela evleniyor, hemen ev alıyorlar. Ev ama böyle çay yolunda falan.
Hı hı. Hı hı.
Apartmanın üstünde güzel bir ev. Yani bu nasıl oluyor abi? Bu, bunu hiç düşündün mü? Bu nasıl? Ben bunu düşünüyorum düşünüyorum. Arkadaşlar varsa lütfen yani yorumlarda yazın.
<laughs>
Ben bunu düşünüyorum düşünüyorum bulamıyorum. Yani bir anda hızlı bir şekilde nasıl zenginleşebiliyor insanlar ya?
Yani abi Dubai'ye gidenlerin bir e, şeyi var aklımda. Nasıl Dubai'ye gittiklerini. Taharet musluğu göreviyle gidiyorlar Dubai'ye.
<laughs> Ha, o, o kız öyle bir kız değil ama ya mesela yani e, acaba diyorum bir şekilde mesela para mı kaçırıyorlar?
<laughs>
Vergi mi aklıyorlar? Nasıl oluyor?
Yok canım, o öyle şeyler de yapmıyorlardır ya.
Herkes mi bunu yapıyor ya da ya? Yani herkes mi bunu yapıyor bir de?
Bence yapmıyorlardır abi.
Bilmiyorum. Ya da hani hayat bize hayat bize mi bir garip yani?
O kadar da değildir. Abi bizim gibi çok insan var.
Niye bizim R C Z'miz yok ama insanlar yurt dışına gidiyor arkadaşlar yani?
<laughs> Ya ben de şeye takıyorum mesela. Her gün söylüyorum bunu sana. Kafeye gidiyoruz. Herkesin elinde iPhone on dört.
Hı hı.
Diyorum ki abi ya hayır ya bak dayı gibi olmak istemiyorum da birader ekonomi kötü, sen nasıl bu iPhone on dördü alıyorsun?
Çıkar telefonu.
Benim nerede ha, çekiyor.
<laughs> Çekiyor şu an.
Şu an bu telefon Galaxy S sekiz ya.
Evet. Benimki S yirmi üç de ben yeni aldım.
<laughs> Ekran kırık.
S yedi idi yani benim de.
Bu adam kredi çekti, yeni telefon aldı. Benim telefonum kırık camlı bak S sekiz ya.
Mikrofona konuş.
Öyle. Yani nasıl alıyor bu insanlar abi? Hani hepimiz fakirdik? Hani hepimiz ölüyorduk ya?
Abi işte, abi işte ben de anlamıyorum. Yani bu
Şu güneş gözlüğünü on senedir takıyorum lan. Tamam.
<laughs> bağış atabilir.
Sinirlendim biraz.
<laughs> Teşekkürler butonuna bu.
<laughs> Yok yok.
Ya
Herhalde vergi kaçırmıyoruz diye oluyor böyle şeyler.
ya biz hiç biz ne vergi kaç biz ne vergi kaçırıyoruz ne de vergiden kaçınıyoruz.
Devletin lazım acaba?
Mesela bazı arkadaşlarım vergiden kaçınıyor.
Evet.
Ne yapıyor? Mesela alıyorlar annesi babası şeyci e, bu vergi düzenleme.
Hı hı. Hı hı.
Mesela adam o şeyi aldığı şeyi vergiden düşüyor. Biz bunu da bilmiyoruz.
Evet.
Biz bu işleri de tam bilmediğimiz için.
Ya, ya o biraz legal şey.
O legal ama vergiden kaçınmak legal olayı.
Legal hali.
Hani legal olarak ödeyebileceğin kadar az vergi ödemek.
Aynen.
Vergi kaçırmak bambaşka bir şey zaten.
Kaçıranlar şu an zaten tek tek yakalanıyor. Ne demiş şair dizesinde?
Yakalanıyor. Ne demiş?
Bir gün uyanır adaletin kış uykusu.
Evet. Kim bu şair?
Bu da sevdiğim New, New School'lardan bir sözdür.
Se- Semicek mi?
Adamı sevmiyorum, bu sözü seviyorum.
<laughs> Adam kim ya?
Hatırlamıyorum.
Ben de hangi adam olduğunu hatırlamıyorum. Bu New School'larla alakalı da bir konuşacağız arkadaşlar.
Konuşmadık mı lan geçen şeyde?
Konuştuk da ben bence bir daha konuşabiliriz videolu halde.
E, konuş. Arkadaşlar istiyorsanız on beğeni atın, <laughs> diğer bölüm gelir.
Hayır hayır şey yani videolu halde de konuşabiliriz o anlamda işte.
Ha olur olur.
Hani hiç direkt onu koymayıp.
Sıkıntı yok. Ya biz de şey yapalım. İki Sagopa'ya cezaya sallayalım. Paylaşsınlar falan, izlensin.
Aynen yani aynen aynen.
Biz niye kasıyoruz ki?